Robot oyunu başlasın.
Başlasın arkadaşlar, robot oyunu oynuyoruz. Robotların savaş ettiği bir oyun oynuyoruz. Şimdi bakın şöyle bir tane robot yaptık biz. Robotumuzun şöyle bir tane parçası var. Buradan böyle döndürmeli aleti var. Şöyle bir hızlı bir dövüş yapalım. Size gösterelim. Başla dostum. Haydi patlat. Kaldır onu. Kaldır yukarı. Kaldır yukarı. Vur. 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 İşte bak bizim robot kazanıyor, görüyor musun? Robot vuruyor. Haydi parçala onu. İşte bu. Güzel. 2 galibiyet daha alırsan kutu senin diyor. Oo, karşıdaki biraz değişik bir robot. Oo, hadi kaldır. Kaldır onu dostum. Ateş et. Ateş et. Kaldırabilirsin. Onunki bak boşa gidiyor bak. Bizimki tam onu isabet ediyor. Anzu'yu yendik. Evet, yeni bir dövüşe başlıyoruz. Evet, başladı. Harika vurduk onu. Oo, matkap var onda, bakar mısın? Matkabı da devirdi. Robotu devirdik. Çok hızlı ateş ediyor. İşte bu dostum.
Kar.
Zafer serisi diyor. Bunu da geçtik. Çok böyle güçlü robotlar gelecek karşımıza. Onun için böyle bir bak kutu var. Bu kutudan ne çıkacak Doruk? O kaya çıktı. Bak kaya çıktı. Bakalım roket çıktı. Hilti çıktı. Testere çıktı. Çok güzel şeyler çıktı. Hemen robotumuzu düzeltelim. Robotumuza başka bir şeyler ekleyelim. Bak şimdi.
Baba bak başka bir şey ekledim.
Bir tane testere ekledik. Şimdi başla. Başla dostum. Wow. Harika vuruyor. Vur. Patlat onu. İndir onu dostum. İndir ona. Patlat. Vur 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 vur. Çok güzel. Aşağı paraşütle iniyor, gördün mü? Hemen yeni bir dövüşe başlayalım. Bakalım bu dövüşü kim kazanacak? Onu paraşütle tekrar aşağı inmesi zorunda bırakacağız. Haydi kaldır onu. O bizi yenecek mi? Sıkıştır oraya. İşte bu. Yine paraşütle iniyor bak. <laughs> Hadi bir kere daha oynayalım. Bakalım onu yenebilecek miyiz? Devam dostum. Haydi. Onu alttan kaldırmak lazım. Kaldıramıyoruz. Çok güçlü. Vur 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 vur. İşte yine bir paraşütle inen ayıcık. Robotumuz çok güçlü. Önümüze gelen hepsini deviriyoruz. Hemen yine bir dövüş başlatıyoruz. Bakalım nasıl olacak? Wow, bu çok güçlü Doruk.
Patlat
Çok güçlü, kaldır onu. Bir daha vur.
patlat dostum, patlat patlat patlat.
Vur hadi. Aa, son saniyeler. İşte bu. Son patlattık.
Patlattı.
Son saniyede bir atak yaptık ve bölümü geçtik.
Dur dur dur.
Robot dövüşlerine devam arkadaşlar. Haydi vur dostum ona. Kaldır onu. Bizimki kaldıramıyor. Çok güçsüz. Ama patlattık.
Paraşütle indi tekrar. Bakalım bize rakip dayanmıyor arkadaşlar. Rakipleri eziyoruz, geçiyoruz. Yeni bir rakip geldi karşımıza. Tekerleklerine bak Doruk. Bunun kafasında ne var böyle ya? Kafasında değişik bir şey var.
Maske.
Maske var. Ama o maske de bize sökmez. Patlat dostum. Haydi bizim robot. Haydi robot. Çok güzel vuruyorsun. Sonuna geldi. Vur hadi. Vur hadi işte. Onun da sonu geldi. Bayrak sallıyor böyle bayrak. Hızlı dövüş. Bakalım. Hızlı dövüş. Cats var karşımızda. Onda bir tane matkap var. Ama bizde de neler var arkadaşlar. Kankiler. Vur dostum. Oo, çok hızlı geldi.
Çok iyi.
Ona vur. İşte ters döndü. İşini bitirdik mi? İşini bitirdik onun da. Bayrak sallıyor. Kurtarın beni diyor. Yeni bir rakip geldi arkadaşlar. Üzerinde böyle elektrik elektrik şekiller var. Ama biz ondan da korkmuyoruz.
Onun kafasında ne vardı ya?
Bastır. Bastır. Oo, çok kötü. İnanılmaz bir şekilde patlattı bizi, görüyor musun? Bizi çok kötü patlattı arkadaşlar. Bizim robot paramparça oldu. Bir ateş attı, bir şeyler yaptı böyle. Uçtuk gittik, hiçbir şey kalmadı yani. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videolar gelmeye devam edecek. Siz videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz bir oyun olursa yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.